Herkese merhaba, Serbest Atış hoş geldiniz. Dünyayı sarsacak gelişmeler yaşıyoruz. Birazdan ayrıntılarını vereceğim. Hızlıca gündemlerimize geçelim. İsveç'le başlıyoruz. İsveç yasta, İsveç şokta. Dün saat 12.33'te polise gelen ihbar. Bir saldırgan okulu bastı. Okul denen yer yetişkinlerin eğitim gördüğü, İsveç'te Komvux denen lise düzeyinde eğitimlerin olduğu, mesleki dersinin verildiği, yetişkinlerin gittiği bir yer ama çevrede de okullar var. 12.33'te silahlı saldırgan otomatik silahla bu okulu basıyor. 10 kişi öldürdü. Daha sonra kendisi intihar etti. Polisten gelen bilgiler, toplam 11 kişi hayatını kaybetti. Stockholm'un 120 kilometre batısında Örebro denen bir yerde gerçekleşti hadise. Bu da katilin koridordayken yakalanmış tek görüntüsü. Bakın görüyorsunuz 35 yaşında olduğu, silah taşıma ruhsatı var. Sosyal sorunları olan, ailesinden ayrı yaşayan bir kişi. Polis tek başına hareket ettiğine inanıyor. Tabii böyle saldırgan tahmin edilen profile girmediği zaman böyle sosyal sorunlar oluyor. Toplumla uyuşamayan işte gibi şeyler çok sıkça söyleniyor. Henüz bir terör saldırısı olmadığı söylendi. Bu da katilin medyada yer alan fotoğrafı. İsveç medyasında her olayda da böyle buzlanmış dağıtılıyor fotoğraflar. Yeni bir şey değil. İsmi ve resmi geç düşüyor. İlginç bir olay yaşandı. Bir gazeteci, Aftonbladet'ten bir muhabir katilin babasını aradı. Babasının haberi yok. Gazeteciden duydu. Olaya inanamadı. Şu an çok büyük tepkiler var. Neticede katil de olsa bir kişi öldü, babasını aranıp böyle sorular sorulması, olayla ilgili yorum yaptırılması tartışılıyor. İsveç'te durum karışık, oldukça büyük tepkiler var. Başbakan akşam saatlerinde basının karşısına geçti. Soruları cevapladı. İsveç tarihinin en büyük toplu katliamı olduğunu söyledi. En son 1994'te yaşanmış bir asker 7 kişiyi katletmiş. Ondan sonra yaşanmış İsveç tarihindeki en büyük silahlı saldırı. Adalet Bakanı'yla gazetecinin karşısına geçti. Parlamentoda bir birlik var mı bu işlere karşı gelecek? Şu an siyaset konuşmak istemiyorum dedi. Okula giden çocuklar olan akrabalarım var, onlarla konuştum dedi. Adalet Bakanı da İsveç'te okullar güvenlidir. O konuda da teminat verdi. Evet, gelişmeleri takip etmeye devam ediyoruz ama dediğimiz gibi İsveç küçük bir ülke, 10 milyonluk küçük bir ülke. Çok sarsıcı bir eylem. Katilin profili belli oldukça İsveç'te olduğu üzerinde medyada imalar o yönde. Katilin kim olduğu, bağlantıları, işte yaşamı vesaire ortaya çıktıkça iş şekillenecek, aktarmaya devam edeceğiz. Dün Ankara'nın misafiri vardı. Suriye'nin geçici Cumhurbaşkanı Ahmet Şara Ankara'daydı. Erdoğan'ın davetiyle gelmişti. Suudi Arabistan'dan sonra ikinci ziyaret ettiği ülke Türkiye oldu. Erdoğan sıcak karşıladı, kapıda karşıladı. Erdoğan'ın yolladığı uçakla geldi diyorlar. Hani sanki babasının malı her şey. O kadar dil şey olmuş ki, yerleşmiş ki her şey Erdoğan. Erdoğan uçağını gönderdi, adımı getirdi diye.
Kitabi mesajlar verdiler. Tahmin edebileceğiniz türden mesajlar verdiler. Suriye'nin terörden arındırılması, yeniden imar. YPG bahsedilmedi ama orada atıflar bulunduruldu. Erdoğan konuğunu böyle sıcak karşıladı. Beraber yemek yediler. Uzun bir toplantı oldu. Çok uzun bir süre külliyede, sarayda kaldı Şara. Daha sonra basın toplantısı. Şara basın toplantısı Kurtuluş Savaşı'nda Suriyelilerin ve Türklerin beraber savaştığına vurgu yaptı. Yoğun programa rağmen Emine Erdoğan da Suriye First Lady'sini ağırladı. Kim Latife El-Durubi, toplumsal dayanışma, eğitimin rolü, kadının güçlendirilmesi konularında görüş alışverişinde bulunmuşlar. Esas büyük gelişmeye girelim. Ahmet Şara Erdoğan görüşmesinden sonra Netanyahu Trump görüşmesi gerçekleşti. Trump bir kez daha bütün dünyayı şok edecek şeyler söyledi. Nedir o? Amerika Gazze'yi teslim alıyor. Oradaki binaları, molozları kaldıracağız, bombaları temizleyeceğiz. Orayı çok büyük yaşanacak bir yer yapacağız. Binlerce insana iş kuracağız ama Gazze'lerin de oradan gitmesi gerekiyor dedi Trump. Yani Gazze'yi işgal mi ediyorsunuz diye gelen sorularda hayır, ama uzun sürelik bir sahiplenme tahmin edebilirsiniz. Uzun süre Amerika oraya gelecek. Büyük ihtimalle askeri de gelmesi lazım çünkü güvenlik vesaire de önemli. Daha sonra o toprak parçasını kimlere bırakılacak az çok tahmin edebiliyor. Çevre ülkelerinden çok büyük tepkiler var. Ürdün, Mısır tepki gösterdi. Gazze'lerin başka bir yere taşınmasının asla konuşulmayacağını söylendi. Gazze'de 2 milyon insan yaşıyor. Trump İsrail'i ziyaret edeceğini, Gazze'yi de ziyaret edeceğini söyledi. Gazze üzerinde çok uzun sürede çalıştığını, işte daha önce de hatırlarsınız bir kararnameler imzaladığı o Beyaz Saray'daki Oval Ofis'te Gazze'nin sahil şeridinde bir yer olduğunu, bambaşka bir yer olduğunu, Riviera olabilir dedi. Hong Kong tarzı, Dubai tarzı bir yer yapmaya hazırlanıyor. Evet, çok ilginç. Amerika Gazze'yi teslim alacağını söyledi. Büyük bir gelişme, bakalım. Orta Doğu'da <laughs> kartlar yeniden kırılıyor. Diğer ülkelerin tepkileri ne olacak? Ki Gazze'lerin başka bir ülkelere gitmesi pek olası değil. 2 milyon insandan bahsediyoruz. Ama haritalar değişecek demiş Netanyahu. Trump'la görüşeceğiz. Gerçekten haritaların değişeceği. Amerika'nın 51. eyaletinin Gazze olduğu bir plan. Bakalım pratik uygulaması nasıl olacak diyelim. Dün Hakan Fidan Mısırlı mevkidaşıyla görüşürken Hamas'la İsrail'in yaptığı anlaşmanın gereği bazı kişilerin Filistin topraklarına geri dönmeyeceğini, başka ülkelere gitmesinin şart koşulduğunu ve Türkiye'nin de 15 kişiyi kabul ettiğini, Mısır üzerinden vizeyle Türkiye'ye geldiklerini söyledi. Hakan Fidan bu daha önce de yapılmıştı. Daha önce de böyle rehine takaslarında bu yapılmıştı. İlk defa olmuyor dedi ve bunu aleyhimize kullanmayın dedi. Yani şunu söylüyor. Kardeşim bir anlaşma yapılıyor. Biz de yardımcı oluyoruz. Daha sonra Türkiye teröristlere ev sahipliği yaptığı gibi aleyhimize kullanılmasın dedi.
Siyasette grup toplantıları. Dün Bahçeli konuşmadı. Bahçeli ilgili bir haber vermeyeceğim. CHP Özgür Özel partiye yeni katılımları vardı biliyorsunuz. Cemal Enginyurt ve Salih Uzun. Cemal Enginyurt konuşma yaptı, hemen hakkında soruşturma açıldı. Özgür Özel oradan atılan teğmenlerin tazminatlarını CHP milletvekillerinin ödeyeceğini söyledi. Bu CHP adayının erken belirlenmesiyle alakalı da erken seçimin adayı erken belli olur dedi. Mansur Yavaş'la da görüşmüşlerdi biliyorsunuz. Daha önce son dakika aday belirlemenin çok sıkıntılarını yaşadık dedi. Bu ya hep birimiz ya da hiç kimse olmadan öyle bir slogan var ya, çok da söylemesi zor, halkta da çok karşılığı olmadı ama onunla ilgili Erdoğan bu bir terör sloganı, teröristlerin kullandığı slogan demişti. Ona cevap verdi. Siz de biraz dinlendireyim.
Almancası 140 dile çevrilen ve bütün dünyanın mücadele edenlerine, sendikacılarına, demokratlarına ilham olan bu şiir Sayın Erdoğan'a gelince bir teröristin sloganı olacak denebilecek kadar cehalete dönüşebilmiştir. Sayın Erdoğan, eğer keiner oder alle, alles oder nichts, einer kann sich da nicht rächen, Gewehre oder Ketten, keiner oder alle, alles oder nichts. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtulmak yok tek başına. Yumruktan ve zincirden. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. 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 Kurtulmak yok tek başına. Ya hep beraber ya hep beraber. Hep birlikte kurtul.
Hani bazı insanlara kızarsın kızarsın artık bardak dolar bir şey söyleyemezsin. Bu sefer ters tepki geliştirirsin. Hani psikolojide de vardır ya reaksiyon formasyon, artık empati yapmaya daha iyi davranmaya başlarsın. Gerçekten ben de Özgür Özel'le ilgili bardak doldu. Bağırıyor, çağırıyor, slogan. Ama şunu da söyleyenler var. Bakın iki belediye başkanının fotoğrafını kaldırdı. Bunu hiçbir ego meselesi yapmadı. İki adayımız bunlar demişti. Israrla da bunu vurguluyor. O yüzden Özgür Özel aday olmayacağını da söyledi. Böyle bir hedefinin olmadığını söyledi. Ama kimileri de işte İmamoğlu'na yasak gelecek, Mansur Yavaş partiden ayrılacak. O yüzden kendisi zaten istemese de aday olacak diyenler var. Ama evet, Özgür Özel iki belediye başkanının fotoğrafını kaldırdı. 10 Şubat'ta parti meclisi ön seçimi oylayacak. CHP lideri kararlı. CHP'nin adayının erken belirlenmesi hususunda favori aday İmamoğlu da Mansur Yavaş'ın karşı çıkması ile ilgili konuştu. Mansur Yavaş'la görüşlerimiz farklı olabilir ama biz konuşuruz. Parti içi mesele, aramızda bir yol, orta yol buluruz dedi İmamoğlu. Tuncer Bakırhan, DEM eş genel başkanı dedi ki Öcalan tarihi bir çağrı yapmaya hazırlanıyor.
Silah bırakma PKK'nın Türkiye ile silahlı mücadelesi son vereceği olacağı tahmin ediliyor. Kendisi ne olduğunu ve zamanlamasını bilmiyorum ama tarihi bir çağrı olacak dedi. Böyle 15 Şubat Öcalan'ın yakalanması ya da Nevruz bu gibi bir şeye denk gelmeyeceği konusunda kuliste söylentiler var. Yani özel bir zamanlaması olmayacak ancak önemli bir çağrı yapacağı söyleniyor. Bazı şeyler sanki sessiz ve derinden ilerliyormuş gibi. Çünkü kayyum ataları vesaire gibi şeylere tepki gösterseler de çok sınırlı tutuyorlar tepkileri. Dün Kartalkaya ile ilgili gelişmeler yaşandı. İçişleri Bakanı eleştiriliyordu. 10 gün içerisinde kim sorumlu belli olur demişti. Bakan dedi ki 28 Ocak'ta özel idare ile ilgili, 31 Ocak'ta da belediye ile alakalı biz raporları hazırladık. Bolu Valiliği de Cumhuriyet Savcılığına yolladı dedi. Belediye Başkanı Tanju Özcan çok tepki gösteriyor. Sanki rapor hazırlamak bir suçluyu ortaya çıkarmakmış gibi algı yaratılıyor dedi. Bu arada da gece yarısı gözaltıları var. İki kişi gözaltına alındı. Kimler alındı? Bir tanesi İl Özel İdare Genel Sekreteri. Demişti ki denetim yetkisi Turizm Bakanlığı'nda. Vay sen misin bu? O ve yardımcısı gözaltına alındı. Değerli izleyiciler, bugünü böyle özetledik. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.